Fransa hükümeti enerji ve demiryolu taşımacılığı sektörünün en büyük uluslararası firmalarından Fransız Alstom'un Belfort fabrikasında tren üretimi departmanını kapatma kararına tepki gösterdi. Hükümet Fransız şirketi bu kararından vazgeçirmeye çalışıyor. Alstom geçen hafta 1880 yılından bu yana tren üretimi yaptığı ülkenin güneyindeki Belfort fabrikasını 2018 yılına kadar Almanya sınırına 200 metre uzaklıktaki Reichshofen'e taşıma kararı aldığını açıklamıştı.
C'est à cet objectif-là que nous allons travailler avec les élus, avec les organisations syndicales, avec la direction d'Alstom et avec l'ensemble de ceux qui, en capacité de passer un certain nombre de commandes en France, peuvent permettre d'assurer un plan de charge qui permettra de sauver les activités ferroviaires d'Alstom à Belfort.
Fransa Maliye Bakanı Michel Sapin, Alstom'un yönetimi, potansiyel müşterileri ve sendikalarla bölgedeki yerel yöneticilerle görüşerek Belfort'ta üretimi sürdürmesini sağlamaya çalışacaklarını söyledi. Fransa hükümeti daha önce de bu kararı ani bulduğunu ve istişare edilmeden alındığını açıklamıştı. Toplam 9000 çalışanı bulunan Alstom'un Belfort'taki 480 çalışanının 400'üne şirketin 11 Fransız şehrine dağılmış tesislerinde iş önerilirken, Belfort'taki tesislerin bakım ve onarım işleri için kullanılacağı belirtildi.
On espère que ce n'est pas juste de la gesticulation politique, qu'il y a bientôt des élections présidentielles, donc on voit tous ces politiques qui s'agitent, mais on voudrait du résultat.
Fransa'da işçi hareketinin en yaygın örgütü İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun temsilcileri ise bir an önce sonucu beklediklerini söylediler. TGV ve Eurostar gibi firmalara hızlı trenler üreten Alstom'da Fransa hükümetinin de %20 ortaklığı bulunuyor.